Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölü sayılarını sayacağım. Korona nedeniyle. O yüzden çıkmıyorum. Ölmek istemiyoruz. Kankam ben Hava. Ama artık Hava binadan gitti. Maskesini, eldivenini takarak. Dün bakkala gittik. Bir sürü maske maske maske. Dolu dolu maske taktık. Bir sürü eldiven taktık bacaklarımıza da biraz bir şeyler yaptık. Elimizi kolonyaladık. Bir daha kolonyaladık. Aslında kolonya biz yapmadık yani, bazıları yapıyor. Bazı arkadaşlar yani bilmiyorum kimler korona kimler korona değil. Aslında ölü sayılarını sayamam da bilmiyorum. Bugün makyaj yapacağım sizlerle. Sade makyaj. De. Sade. Sade makyaj yapacağım. Bugün yanımızda bize yardım edecek bir şeyimiz var. Ben de bilmiyorum. Aldığımda daha geçen korona yokken almıştım buna yani. Böyle beyaz bir şey, krem gibi. Bilmiyorum. Üst, babam da aldı. Elime süreceğim. Ay ben elime sürünecek bu. Biraz kollarıma süreyim bari. Oh. Şu an içeridekiler ne yapıyor biliyor musunuz? Balık yapıyorlar. Hamsi balığı. Hamsi. <laughs> Bir sürü var hamsi suda. Hamsi balığı. Arkadaşlar ben yani yani nasıl diyeyim, bazı ölü şeylerim var yani, insan ölüyor. Bir de bizim burada kamera kutumuz var. Biz video çekmiştik. Bakalım. İçinde mama var. Bir tane böyle kutu var. Bunları göstermeyeyim. Özel akşam şuradan şimdi alayım. Ay arkadaşlar çayımı içtim ve devam ediyoruz biraz. Arkadaşlar bilgisayardan şey atacağım. Oyunu oynayacağız. Bilgisayardan çekiyorum. Tamam. Başlat. Tamam. Bakalım arkadaşlar, tek bu araba oyunu. Arkadaşlar biliyorsunuz. Ya hadi hızlı git. Hayır, o yenecek arkadaşlar, o yenecek. Anam. Şimdi maç mı oynayayım? Ne oynayayım arkadaşlar şimdi? Çok çok iki dakikam kaldı. Bir saniyem kaldı. Ve arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Öyle bu videomu ha, abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyoruz. Bye bye.